Beyler durun. Şu benim kuzene bir fotoğraf gönderelim. Neler kaçırdığını bir görsün. Gel.
He, kıskandırmak için değil mi?
Geç arkama geç.
O zaman biraz ben öpeyim de samimi gözüksün değil mi?
He he öp Bobrus.
Oğlum sırnaşın, sırnaşın. Bahane bu bahane, yapış,
Öp Allah'ın Bobrus seni.
He, sırna samimi çıksın.
yapış.
Heh.
F bakayım bakayım flu gibi ya. Bir daha çek bakayım.
Aa olmamış, bir daha
Bir
Bir daha çek,
çek.
daha çek bakayım.
bir daha çek. Benim gözüm kapalı.
Ha, bir daha çek.
Çek o tarafa bak.
Bir daha çek.
Benim gözlerim kapalı çıkmasın.
Ha, elin titredi lan, elin titredi ya.
Ha
Bir
Aa kanka.
tamam oğlum abartmayın ya.
daha çek.
Kanka gözüm kapalı, bir bak ona.
Tamam abartma hadi tamam ya. Ben şunu kuzene bir göndereyim de ya öyle sen davetlere katılırsın. Bak neler kaçırdın abicim ha.
Oğlum! Ben bu alkışı çok özlemiştim. Bir daha gireceğim.
Haydi fotoğraf.
Hadi.
Hadi, hadi çek çek.
Ya tamam oğlum abartmayın durun ya. Bak abi ben ben şu fotoğrafı bir gün...
Ya en sevdiğim yer.
Ya işte öyle başka davete katılırsın ya.
Ya kuzen! Kuzen kızlarla parti veriyorsunuz. Bana niye haber vermiyorsunuz oğlum?
Abi daha dur mesaj iletilmedi. Sen nasıl geldin?
Çabuk bana gitarı ver. Git, verme, verme. Senin adın aşkla aynı değil, kimseye bitene değil. Defol. Sabretmem.
Abi tamam sakin ol.
Karışma bana. Geri adım atmak hiç bana göre değil. Üzgünüm ölene değil. Affetmem.
Selam aleyküm.
Al beni buradan.
Abi gel tamam abi gözünü seveyim bir sakin ol ya.
Abinin durumu bizden fena, ben sana söyleyeyim ha.
Yok yok tamam. Tamam sakinleştim, tanıştırayım ben kendim. Hello, my name is Oğuzhan. I'm Turkish pop star, singer, writer, actor. Allah ne verdiyse, you know.
Um, uh, you said um, Oğuzhan, right?
Oğuzhan with yumuşak G.
Um, okay, like um, uh, Oğuzhan.
He he, Öküzhan. Öküzhan o. Öküz o.
Okay.
Ya sen lan de şişte ben yine bakarım sana. Hiç sıkıntı yok.
Okay.
Vay be abi. Kızlar geliyor desek gelecekti yani ha.
Oğlum ne alakası var? Ne biçim bir soru ya bu? Yani koskoca kuzenim beni kırk yılın başı bir partiye çağırmış. Gelmeyecektim de ne yapacaktım? Ben sürprizi bozulmasın diye gelmeyeceğim dedim. Gelecektim tabii ki.
Gelmeyecektin değil mi?
Gelmeyecektim. Niye geleyim oğlum? Niye erkek yurdunda geçireyim lan yeni yılı? Sadece starların alındığı bir yılbaşı partisi var şu anda. Ben niye orada olmak varken burada gireyim yeni yıla?
E niye geldin o zaman?
Almadılar beni. Kapıda adamın olacak böyle işlerde. Çok önemli. Sandalye ver bana. Sen de atmosfer yap. İşte kızlar böyle çevir lan.
Ben de abi.
Ünlülük, yalnızlık.
Ee, celebrity alone.
Bizim camia böyle.
Ee, our mosque is like that.
Biraz kestiriyor gibi değil mi abi?
Tam emin değilim.
Kararında.
Harbiye'de gidersin beş bin kişiye böyle tıklım tıkış konser yaparsın, tamam mı?
Five thousand people listen to you.
Sonra eve gidersin, makyajını siler, yapayalnız sabaha kadar ağlarsın.
Go home, cry alone.
Hani derler ya, evini bayıra kuranın işleri hayıra gitmez diye.
Ee, when you build your uh, house to uh,
Taksim, Taksim.
Velhasıl yalnızlık da çok zor.
Abi ben velhasıldan sonra bıraktım artık, kurban olayım.
Yani demem o ki şurada geçirdiğiniz her anın kıymetini bilin arkadaşlar. Birbirinize sahip çıkın. Hiçbir şey buradakinden daha gerçek, daha samimi, daha eğlenceli olmayacak. Yani size hep iyi sanacaklar ama siz aslında gözünüze bakıp iyi olmadığınızı hisseden arkadaşlar bulun kendinize. O arkadaşları da bırakmayın.
Ağlamadım diye sormadılar beni, sanıyorlar, iyi sanıyorlar. Unutursun iki gün sonra adını diyorlar onun. Unutmam, unutursun iki gün sonra adını diyorlar onun. Unutmam, unutursun iki gün sonra adını diyorlar onun. Unutmam.
Sus Allah canına. Ambiyansı bozuyorsun ya, Allah Allah.
Ee, evet, bize müsaade. Hadi kızlar, çevir kardeşim.
Ee, let's go.
Lan onu çevirmesene abi.
He, don't move, don't move.
Abi bir dakika, nereye gidiyorsun ya?
Abi kızlar darlanmıştır. Gidelim bir hava alalım ya. En kötü Yılmaz abinin şatosunda bir parti vardır hala.
Abi gerçekten şatosu mu var?
Var diyorlar, daha ben de görmedim. Tabii.
E tamam abi, biz de gelelim o zaman.
Siz de geleceksiniz.
He, hoşuna gitti.
<laughs> Oğlum sizin Yılmaz abinin evine gelmeye kuşağınız yetmez. Anladın? Ben birinci kuşak. Çok güzel hareketler. Kaç skeç yazdın lan?
Abi işte yirmi beş otuz.
yedi yüz tane skeç yazdım oğlum. Ya.
Aa, selam beyler. Tolgaların odada Justin Bieber konseri var. Katılmak ister misiniz?
Justin Bieber'ın ne işi var la erkek yurdunda?
Benim ne işim var lan erkek yurdunda?
Doğru. Abi akrabayız biz ya. Şimdi benim babam Amasyalı ya. Justin Bieber'ın büyük dedesi Merzifonluymuş ya.
Yok artık.
Ya tabii yani. Büyük dedesi benim babamın teyzesinin kaynı. Tabii.
E, buradaki herkes Justin Bieber'a senden daha yakın şu an.
Abi hadi gelin ya. Ben gidiyorum konsere. Ha bu arada Oğuzhan abi, ağlamadın diye iyi sanıyorlar abi. Hadi eyvallah.
Yok, yok. Yok. Gözünüzde büyütmeyin.
Abi buna da senin kuşağın yetmedi sanki.
Ne gülüyorsun oğlum?
Yetmedi gibi abi.
Çok canım sıkıldı şu an. Tamam ver hadi gitarı bari tamam. Geldik buraya kadar bari iki tane şarkı çalalım size öyle gidelim.
Eyvallah abi.
Ee, ne yapsam ne yapsam. Bu arada isteyen varsa Justin'e gidebiliriz.
Yok abi, olur mu öyle şey ya?
Yok abi olur mu öyle şey ya?
Oğlum vallahi ben alınmam lan.
Ha tamam abi görüşürüz o zaman Allah'a emanet.
Tamam.
Ben müzik çok sevmiyorum. Olsa da olur, olmasa da olur. Ama sen tıngırdat, kafana göre çal. Ben kıvrılacağım buraya.
Bu sabah yerini kimler almış diye düşündüm kalktığımda. Hiçbiri beni, hiçbiri seni, hiçbiri bizi anlamamış. Bu sabah telefonu hiç açmadım, çaldı durdu aldırmadım. Hiçbir şey seni, seni düşünmemi engellemez, ben anladım bu sabah. Bilenler eşlik eder mi bana şimdi?
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeği. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeği. Gel biraz bana, gel biraz daha, arşa çıksın namelerim bu
Bu sabah.
Başlıyor şimdi mutfakta.